Merhaba, düşünce dünyasının derinliklerine doğru özel bir yolculuğa hoş geldiniz diyelim. Bugün rotamız, evet, Antik Yunanistan.
Merhabalar, heyecan verici bir konu gerçekten.
Kesinlikle. Elimizdeki ana kaynakta Umberto Eco'nun editörlüğünü yaptığı Felsefe Tarihi serisinin Antik Yunan cildi. Buradan seçtiğimiz metinlerle ilerleyeceğiz.
Oldukça kapsamlı bir kaynak.
Aynen. Peki amacımız ne bu yolculukta? Şöyle diyelim, Batı düşüncesinin temellerinin atıldığı bu dönemin hani en çarpıcı fikirlerini, kilit figürlerini, o zamanın kültürel atmosferini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Hı hı.
Felsefe neden Miletos'ta filizlendi mesela? Hani o mitlerden akla geçiş nasıl oldu? Bu tip soruların peşine düşeceğiz.
Ve tabii Eco'nun o temel sorusu, neden felsefe?
Evet, neden felsefe? Yani binlerce yıl önceki bu düşünceler bugün bize ne söyler? Gelin bakalım, hep beraber keşfedelim.
Eco işe ilginç bir noktadan giriyor aslında. Genelde felsefeyi böyle çok büyük sorularla başlatırız ya, hani evreni kim yarattı gibi.
Evet, varoluşsal sorular.
Aynen, ama Eco Aristoteles'ten bir örnek veriyor. Şey diyor Aristoteles, neden deve dışındaki bütün geviş getiren hayvanlar boynuzludur?
İlginç bir soruymuş.
Değil mi? Yani demek istiyor ki felsefe sadece o devasa sorularla değil, böyle daha spesifik, hatta ilk bakışta garip doğa gözlemleriyle de başlamış olabilir. Merak yani hem büyük gizemlere hem de küçük ayrıntılara yönelik bir merak.
Hem makro hem mikro bir merak diyebilir miyiz? Peki, bilim bu boynuz sorusuna cevap veriyor sanki, evrimsel biyoloji falan. Felsefeye ne kalıyor o zaman bu durumda?
Çok güzel bir soru. Evet, bilim, işte doğal seçilim falan diyerek bu tip olgusal soruları açıklıyor. Ama Eco'nun vurguladığı şey şu: bilimsel açıklamanın kendisi felsefi sorular doğuruyor.
Nasıl yani?
Şöyle, tamam doğa yasaları var, evrim var. Peki bu yasaların ardında bir tür akıllı tasarım mı var? Yoksa her şey tamamen rastlantısal, mekanik mi işliyor? İşte bu tam da felsefenin alanı.
Anladım. Yani bilim nasıl açıklıyor, felsefe daha çok neden ve ne anlama geliyor diye soruyor.
Kesinlikle. Ve sadece dünyayı değil, bizim dünyayı anlama biçimlerimizi de sorguluyor felsefe. Hani kavramlarla ilgilenmesi meselesi var ya.
Evet, o kısım önemli.
Eco diyor ki, felsefe sadece köpek kavramıyla değil, kavramın kendisiyle ilgilenir. Yani biz nasıl düşünürüz, kavramları nasıl oluştururuz? Bu soyutlama evet bazen felsefeyi böyle gündelik hayattan kopukmuş gibi gösterebilir.
Hı hı.
Ama Eco'ya göre bu soyut düşünme yeteneği gerçekliği daha derinden anlamak için şart.
Artı felsefe bize düzgün akıl yürütmeyi öğretiyor. Bakın Descartes, Einstein gibi dev bilim insanları bile aslında ne kadar felsefi düşünceden beslenmişler.
Peki bu düşünce sıçraması tam olarak nerede ve neden başlıyor? Kaynaklar hep M 6. yüzyıl İyonya'sını, özellikle de Miletos'u gösteriyor ama bunun bir mucize olmadığını, belli koşulların sonucu olduğunu da söylüyorlar. Neydi o koşullar?
Evet, Miletos gibi İyonya kentleri o dönemde çok önemli ticaret merkezleri. Farklı kültürlerle sürekli bir alışveriş var.
Etkileşim yani.
Aynen. Sonra polis dediğimiz şehir devletlerinin yapısı vatandaşların kamusal alanda tartışmasına imkan veriyor. Yazı yaygınlaşıyor, fikirler kaydediliyor, eleştiriliyor. Bir de tabii mitolojik açıklamalar artık hani yetmemeye başlıyor. Daha akılcı, daha doğal açıklamalar aranıyor.
Anladım.
İşte bu ortamda ilk öne çıkanlar Thales, Anaksimandros, Anaksimenes. Bunların ortak ve devrimci yönü neydi?
Doğayı tanrıların keyfi işleriyle değil de doğal ve akılcı ilkelerle açıklamaya çalışmaları. Yani evrenin temel maddesini, arheyi arıyorlardı. İlk olarak Thales ve onun su fikriyle başlayalım. Neden su ve neden bu devrimci bir adımdı?
Thales'in suyu seçmesi aslında tamamen gözleme dayanıyor. Aristoteles'in anlattığına göre bakmış ki her canlının besini nemli, ısı nemden çıkıyor, tohumlar nemli.
Mantıklı görünüyor.
Evet, devrimci olan tarafı şu, ilk defa en azından bizim bildiğimiz kadarıyla biri çıkıp dünyanın temelini açıklamak için mitolojik tanrılar yerine doğanın içinde gözlemlediği doğal bir unsuru öne sürüyor. Yani doğayı yine doğayla açıklama çabası. İşte bu adım sonraki bütün felsefe ve bilimin temelini attı diyebiliriz. O meşhur mitostan logosa geçişin ilk somut adımı belki de.
Peki Anaksimandros, o daha da ileri gidip somut bir madde yerine soyut bir ilke öneriyor. Apeiron. Bu ne demek tam olarak?
Şey demek, sınırsız, belirlenimsiz olan. Yani Thales'in suyu gibi elle tutulur bir madde değil, ondan daha temel, her şeyin kendisinden çıktığı ve yine ona döndüğü, sonsuz, tükenmez, tam olarak ne olduğu belli olmayan bir kaynak.
Vay canına, bu ciddi bir soyutlama sıçraması.
Kesinlikle. Daha da ilginci, Anaksimandros sadece evrenin değil, canlılığın kökenini de doğal süreçlerle açıklamaya kalkıyor. İşte güneşin ısıttığı çamurdan dikenli kabuklu canlılar çıkmış, İnsanlar başta balık gibi varlıkların içinde gelişip sonra karaya çıkmış falan gibi. O zaman için inanılmaz radikal, doğalcı fikirler bunlar.
Gerçekten şaşırtıcı.
Anaksimenes ise tekrar somut bir şeye, havaya dönüyor. Onun farkı neydi?
Anaksimenes arke hava dedi. Havanın seyrekleşip ateşi, yoğunlaşıp işte rüzgarı, bulutu, suyu, toprağı, taşı oluşturduğunu savundu. Burada kritik nokta şu. Değişimin mekanizmasını da açıklamaya çalışıyor. Yani seyrekleşme ve yoğunlaşma. Yine doğayı doğayla açıklıyor ama değişimin nasıl olduğuna dair bir model sunuyor. Ama tabii felsefe tarihi hiç böyle dümdüz bir çizgide ilerlemiyor. Hemen başından itibaren farklı yollar, hatta köklü anlaşmazlıklar çıkıyor ortaya. Mesela Güney İtalya'da, Magna Graecia'da etkili olan Pitagoras ve ekibi İyonyalılardan bambaşka bir telden çalıyorlar.
Onlar için her şey sayıydı, değil mi?
Aynen öyle. Her şey sayıdır. Onlar için evrenin temelindeki gerçeklik madde falan değil, matematiksel ilişkiler. Bu fikre nasıl ulaşıyorlar? Özellikle müzikteki harmonileri keşfediyorlar. İşte bir oktavın 2'ye 1, bir beşlinin 3'e 2, dörtlü aralığın 4'e 3 gibi basit tam sayı oranlarıyla ifade edilebildiğini görüyorlar. Bu müthiş bir keşif onlar için. Diyorlar ki demek ki evrenin temelinde böyle rasyonel, matematiksel bir düzen var.
Ama Pitagorculuk sadece matematikten ibaret değildi sanırım. Daha gizemli, hatta dini bir tarafı da varmış.
Kesinlikle Pitagorculuk sadece bir felsefe okulu değil, aynı zamanda bayağı sıkı kuralları olan ezoterik yani gizemci bir dini cemaat. Ruhun ölümsüzlüğüne inanıyorlar, bedenden bedene göç ettiğine, metempsikoz diyorlar buna ve ruhu arındırmak için bir sürü perhizleri, ritüelleri var.
Hı.
Hatta o meşhur tetraktis dedikleri ilk dört sayının toplamı olan onun üçgen şeklinde gösteren figür onlar için kutsal. Evrenin hem matematiksel hem de mistik düzenini simgeliyor. Siyasi olarak da etkili olmaya çalışmış bir topluluk bu.
Aynı dönemlerde bu sefer İonya'da, Efes'te Herakleitos çıkıyor karşımıza. Pitagoras'ın o düzen arayışının tam tersi gibi. O sürekli değişimden, çatışmadan bahsediyor. Her şey akar, yani pantarei. Ve tabii aynı ırmağa iki kez girilmez.
Evet, Herakleitos için evren dediğin şey durduğu yerde durmaz, sürekli bir değişim halindedir. Ama bu değişim rastgele değil, temelinde bir ilke var, logos.
Logos ne demek tam olarak? Akıl mı, yasa mı?
Hepsi aslında çok katmanlı bir kelime. Akıl, yasa, oran, söz, anlam. Herakleitos'a göre bu logos evreni yöneten nesnel yasa.
Ve bu yasa zıtların birliği ve sürekli mücadelesiyle kendini gösteriyor. Gece gündüz, sıcak soğuk, savaş, barış. Hepsi bir arada ve sürekli bir gerilim içinde.
Savaş her şeyin babasıdır sözü de buradan mı geliyor?
Tam olarak oradan bu dinamik gerilimin yaratıcı gücünü kastediyor. Temel unsur olarak da neyi görüyor? Ateşi. Çünkü ateş sürekli değişiyor, dönüşüyor, tam bu fikre uygun. Ama üslubu çok kapalı, aforizmalarla konuşuyor. O yüzden ona karanlık, yani skoteinos demişler. Anlaşılması zor bir filozof.
Ve tam bu noktada sahneye Elealı Parmenides çıkıyor ve her şeyi tersine çeviriyor adeta. Herakleitus'un değişimine karşı o varlığın mutlak birliğini, değişmezliğini savunuyor. Bu nasıl bir argüman? Çok radikal değil mi?
Hem de nasıl? Parmenides felsefede bir kırılma noktası gerçekten. Diyor ki bizim bu duyularla algıladığımız dünya, değişim, çokluk, hareket, aldatıcı. Hakikate sadece ve sadece saf akılla, yani logos ile ulaşabiliriz.
Peki nasıl temellendiriyor bunu?
Temel argümanı şu, var olan vardır, var olmayan yani yokluk yoktur ve düşünülemez bile. Mantıksal olarak çok güçlü bir çıkış noktası. Buradan yola çıkarak diyor ki, gerçek varlık yani var olan doğası gereği başlangıçsız ve sonsuzdur, değişmez, bölünmez, hareketsizdir ve tektir.
Neden?
Çünkü diyor eğer varlık değişseydi önceki halinden farklı bir şeye dönüşürdü. Yani önceki hali var olmayan olurdu. Var olmayan olamaz dedik. Ya da varlık bölünebilseydi parçalar arasında var olmayan yani boşluk olması gerekirdi. Boşluk da olamaz. O zaman gördüğümüz bu değişim, çokluk falan nedir? Yanılsama. Ölümlülerin kanaatleri diyor bunlara.
Vay canına, duyularımıza hiç güvenmeyin diyor yani. Peki ya öğrencisi Zenon, o meşhur paradokslarıyla bunu mu desteklemeye çalışıyordu? Şu Akillos ve kaplumbağa hikayesi mesela.
Aynen öyle. Zenon'un paradoksları, hocası Parmenides'in hareket ve çokluk imkansızdır tezini mantıksal olarak kanıtlamak için tasarlanmış çok zekice argümanlar. Sadece oyun değil yani.
Hı hı.
Akillos ve kaplumbağa paradoksu şunu diyor. En hızlı koşan Akillos, kendisine birazcık avans verilen kaplumbağayı mantıken asla geçemez. Neden? Çünkü Akillos kaplumbağanın başladığı yere vardığında kaplumbağa az da olsa ilerlemiş olacak.
Evet.
Akilleus o yeni noktaya vardığında kaplumbağa yine biraz daha ilerlemiş olacak. Bu sonsuza kadar böyle gider.
Zenon bu ve diğer paradokslarıyla, okey, stadyum paradoksları gibi, aslında hareketin ve mesafenin sonsuz bölünebilirliği yüzünden mantıksal çelişkiye yol açtığını, dolayısıyla duyularımızın bize gösterdiği hareketin aklen imkansız bir yanılsama olduğunu göstermeye çalışıyor. Gerçekliğe ancak akılla ulaşılır diyor.
İnsanın aklını zorlayan şeyler bunlar gerçekten. Günlük hayatta bu kadar net gördüğümüz hareketin mantıken nasıl sorgulanabildiğini görmek çok etkileyici. Peki, Parmenides ve Zenon'un bu meydan okuması sonrakileri nasıl etkiledi? Birileri bu ikilemi çözmeye çalıştı mı?
Olmaz mı? Kesinlikle. Parmenides'in o güçlü mantığı herkesi sarstı tabii. Sonraki filozoflar bir yandan Parmenides'in varlık değişmez argümanını kabul edip, diğer yandan da gözümüzle gördüğümüz değişimi ve çokluğu bir şekilde açıklamaya, ikisi arasında bir köprü kurmaya çalıştılar. Empedokles bunlardan biri.
Neydi onun çözümü?
Empedokles dedi ki, tamam, temel unsurlar değişmez ama bu unsur bir tane değil dört tane. Toprak, hava, ateş ve su. Bunlara kökler dedi. Peki bunlar nasıl birleşip ayrışıyor da bu çeşitlilik ortaya çıkıyor? İki tane de temel kozmik güç var dedi. Sevgi, filia yani dostluk ve nefret, neikos yani ihtilaf.
Sevgi birleştiriyor, nefret ayırıyor gibi mi?
Aynen öyle. Evren bu iki gücün sürekli mücadelesiyle köklerin bir araya gelip ayrıştığı döngüsel bir süreç içinde. Empedokles de ilginç bir karakter bu arada. Şair, hekim, politikacı, hatta kendini tanrı gibi gören, ruh göçüne inanan biri. Kaynaklar ona felsefi kentauros diyor, yani yarı at yarı insan gibi. Hem rasyonel hem mistik.
Bir diğer uzlaşma arayışı da Anaksagoras'tan geliyor galiba. Onun teorisi nasıldı? Özellikle şu meşhur nous kavramı ne anlama geliyor?
Anaksagoras da Parmenides gibi yoktan var olmaz, vardan yok olmaz ilkesini kabul ediyor. Ama çokluğu açıklamak için diyor ki, başlangıçta evrendeki her şey sonsuz küçüklükte ve sonsuz çeşitlilikte tohumların, spermata diyor Aristoteles, bunlara homoiomereia yani benzer parçacıklar demiş, tamamen karman çorman bir haldeydi. Her şeyde her şeyden bir parça vardır ilkesi yani.
Peki bu kaostan nasıl düzen çıktı?
İşte orada Anaksagoras devrimci bir kavram ortaya atıyor, nous, yani akıl ya da zihin. Nous, maddeden tamamen ayrı, saf, her şeyi bilen ve başlangıçtaki o karışıma ilk hareketi verip onu düzenleyen kozmik bir ilke.
Bu felsefe tarihinde madde ile zihin arasına net bir çizgi çeken ilk önemli adımlardan biri.
Ama bu nous kavramı sonradan eleştirilmiş sanırım. Platon ve Aristoteles pek beğenmemiş galiba.
Evet, Nous'u ortaya atmasını takdir ediyorlar ama Anaksagoras'ı bu kavramı yeterince kullanmamakla eleştiriyorlar. Diyorlar ki Anaksagoras, Nous'u sanki sadece en başta o ilk hareketi vermek için kullanmış, bir tür mekanik başlatıcı gibi. Ama sonraki süreçleri, olayların neden belli bir amaca yönelik geliştiğini Nous ile açıklamamış. Yani sanki işler sıkışınca sahneye çıkan bir deus ex machina, makineden tanrı gibi kullanmış, sonra kenara atmış. Evrenin düzenini ve amaçlılığını daha derinlemesine açıklamasını beklerlerdi ondan.
Anladım. Ve tabii bir de atomcular var. Leukippos ve Demokritos. Onların açıklaması nasıldı?
Atomcular Parmenides'in boşluk yoktur iddiasına kafa tutuyorlar. Diyorlar ki evren iki temel şeyden oluşur. Sonsuz sayıda bölünemeyen atomos, katı, farklı şekil ve boyutlarda atomlar ve bu atomların içinde fırıl fırıl döndüğü sonsuz boşluk.
Yani hem madde var hem boşluk.
Aynen. Gördüğümüz her şey bu atomların boşlukta sürekli hareket edip çarpışması, birleşip ayrışması sonucu oluşan farklı kombinasyonlar. Ve bu tamamen mekanistik bir zorunlulukla işliyor. Her olay atomların hareketlerinin ve çarpışmalarının kaçınılmaz sonucu.
Tesadüfe yer yok mu yani?
Onlara göre yok. Tesadüf dediğimiz şey sadece bizim olayların nedenlerini bilmememizden kaynaklanan bir yanılsama. Demokritos için ruh bile çok ince, hareketli atomlardan oluşuyor. Etikteki amacı da dış etkenlerden bağımsız bir iç huzura, ruh sükunetine, eutimya ulaşmak.
Bütün bu İyonya ve Güney İtalya'daki hareketlilikten sonra M.Ö. 5. yüzyılda felsefenin merkezi sanki Atina'ya kayıyor. Bu dönemde ortaya çıkan sofistler kimlerdi? Neden önemliydiler?
Kesinlikle M.Ö. 5. yüzyıl Atina'nın altın çağı. Perikles dönemi, demokrasi zirvede, sanat, edebiyat coşmuş, işte tam bu canlı ortamda sofistler türüyor. Protagoras, Gorgias, Hippias gibi adamlar, gezgin öğretmenler bunlar. Yunan dünyasının dört bir yanından Atina'ya geliyorlar ve para karşılığı ders veriyorlar. Özellikle gençlere, siyasetle uğraşacaklara.
Ne üretiyorlar peki?
En çok öğrettikleri şey retorik, yani etkili konuşma, ikna sanatı.
Bu neden bu kadar popüler oluyor Atina'da? Demokrasiyle ilgisi var mı?
Doğrudan ilgisi var. Atina demokrasisinde sıradan vatandaş bile halk meclisinde, eklesia, konuşup politikayı etkileyebiliyor, mahkemede kendi kendini savunmak zorunda kalıyor. Yani lafını dinletme, ikna etme becerisi acayip önemli hale geliyor.
Anladım. Pratik bir ihtiyaç yani.
Aynen. Sofistler de bu ihtiyaca cevap veriyor.
Onlar için mutlak hakikat arayışından ziyade pratik başarı, göreceli doğrular daha önemli. Protagoras'ın o meşhur lafı, insan her şeyin ölçüsüdür, tam da bunu anlatıyor. Hakikat, iyi, kötü, kişiye göre, topluma göre değişir, mutlak değildir diyor. Gorgias ise bu göreceliği daha da ileri götürüyor. Dilin ve bilginin sınırları üzerine çok radikal, kuşkucu tezler atıyor ortaya. Hani o meşhur üç tezi. Hiçbir şey yoktur. İki, olsa bile bilinemez. Üç, bilinse bile başkasına anlatılamaz.
Vay be, çok iddialı.
Evet, dilin gerçekliği ne kadar yansıtabildiği üzerine derin bir sorgulama bu. Felsefede dilin rolünü düşünmeyi itiyor insanı.
İşte tam bu ortama, yani sofistlerin para karşılığı ders verdiği, göreceliği savunduğu bu atmosfere bir tepki olarak Sokrates çıkıyor. Onun farkı neydi peki?
Sokrates, Atinalı ve sofistlerin tam zıttı bir karakter. Para almıyor, ders programı yok. Atina agorasında, pazar yerinde, sokakta kime rastlarsa, zanaatkar, politikacı, genç, yaşlı, onlarla sohbet ederek felsefe yapıyor.
Amacı neydi? Bilgi vermek mi?
Hayır, amacı bilgi satmak değil, tam tersine insanları sorgulamaya itmek. Kendisinin meşhur sözü var ya, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Bu aslında bir cehalet itirafı değil, sorgulamaya ne kadar açık olduğunun, entelektüel alçak gönüllülüğünün ifadesi.
Peki yöntemi nasıldı?
Yöntemine maioetiki diyor, yani ebelik sanatı. Sorular sorarak karşısındakinin kendi düşüncelerindeki çelişkileri görmesini sağlıyor ve sanki kendi içindeki doğruları doğurtmasına yardımcı oluyor.
Odak noktası da evren falan değil, daha çok insan ve ahlak galiba. Kendini bil, erdem bilgidir gibi sözleri var. Peki neden bu kadar rahatsız edici bulundu da idama mahkum edildi?
Evet, onun derdi iyi yaşam nedir, erdem, cesaret, adalet, dindarlık gibi nedir? İnsanların bu konularda aslında ne kadar az şey bildiğini, temelsiz kanaatlerle yaşadığını gösteriyordu. Bu sürekli sorgulama hali tabii ki yerleşik inançları, otoriteleri sarstı.
Hı.
Özellikle Atina'nın o Peloponnes Savaşı yenilgisi sonrası gergin ortamda onun gelenekleri sorgulaması, gençleri etkilemesi tehlikeli bulundu. Sonuçta şehrin tanrılarına inanmamak, yeni tanrılar uydurmak ve gençlerin ahlakını bozmakla suçlanıp M.Ö. 399'da ölüme mahkum edildi. Yazılı bir şey bırakmadı ama sorgulayıcı ruhu ve ahlak vurgusuyla kendinden sonraki tüm felsefeyi kökten etkiledi.
Ve Sokrates'in bu mirasını alıp onu sistematik bir felsefeye dönüştüren de öğrencisi Platon oluyor. Akademiyayı kuruyor, diyaloglar yazıyor. En temel öğretisi de sanırım şu idealar kuramı, değil mi?
Aynen öyle. Platon felsefeyi gerçekten yeni bir seviyeye taşıdı. En meşhur ve etkili teorisi idealar ya da formlar, eidos kuramı.
Buna göre bizim bu duyularla algıladığımız dünya, yani ağaçlar, sandalyeler, insanlar falan, asıl gerçekliğin sadece birer gölgesi, kopyası.
Asıl gerçeklik nerede peki?
Asıl gerçeklik, değişmeyen, mükemmel, ezeli ve ebedi olan idealar dünyasında. Yani asıl gerçek ağaçlık ideası, adalet ideası, güzellik ideası ve bunlara ancak akılla ulaşabiliriz, duyularla değil.
O meşhur mağara alegorisi de bunu anlatıyor galiba. Hani mağaradaki insanlar duvardaki gölgeleri gerçek sanıyorlar.
Tam da onu anlatıyor. İnsanların duyusal dünyaya nasıl hapsolduğunu ve felsefenin amacının ruhu bu yanılsamalardan kurtarıp mağaranın dışına, gerçekliğe yani ideaların bilgisine ulaştırmak olduğunu söylüyor. Felsefe, ruhun idealara doğru tırmanışı Platon için. Ruhun ölümsüzlüğüne ve üç bölümden akılcı, iradeli, cesur ve arzulayan oluştuğuna da inanıyordu. İdeal devlet tasarımında da yönetimin ideaları bilen filozof krallarda olması gerektiğini savundu. Okulu Akademiya'da Batı'nın ilk üniversitesi sayılır, neredeyse 900 yıl açık kalmış.
Platon'un en parlak öğrencisi Aristoteles ise hocasının izinden gitse de kendi yolunu çiziyor. Onun yaklaşımı daha farklıydı sanki, değil mi? Daha dünyaya dönük.
Evet, Aristoteles Platon'un okulunda yaklaşık 20 yıl kalıyor ama sonra kendi okulu Lykeon'u kuruyor. Hocasına saygısı büyük ama felsefeye daha sistematik, daha analitik ve daha empirik yani deney ve gözleme dayalı bir yaklaşım getiriyor. Platon gibi ideaları ayrı bir dünyaya koymuyor.
Nereye koyuyor peki?
Diyor ki, nesnelerin özünü oluşturan formlar yani töz, o nesnelerin içindedir, onlardan ayrı değildir. Gerçeklik bu dünyadadır, somut varlıklardadır.
Anladım.
Ve Aristoteles inanılmaz üretken. Mantık, organon diyor buna yani bir alet, metafizik, varlığın ilk ilkeleri, töz, madde, form, dört neden, potansiyel gerçeklik yani kuğu ve fiil ayrımı, fizik, hareket, evren modeli, hareketsiz hareket ettirici, biyoloji canlıları sınıflandırıyor, müthiş gözlemleri var. Etik, Nikolay etikte mutluluğun evdaimonia'nın en yüksek iyi olduğunu, erdemin de iki aşırılık arasındaki orta yol olduğunu söyler ve siyaset, politikada insanın doğası gereği sosyal bir varlık, politik hayvan yani zoon politikon olduğunu söyler. Sayısız alanda Batı düşüncesinin temelini atan eserler bırakıyor. Onun o sistematik yaklaşımı, kavramları yüzyıllarca felsefeyi ve bilimi etkiliyor.
Bu kadar büyük düşünürden bahsederken onların yaşadığı kültürel ortamı da unutmamak lazım tabii.
Mesela Yunan eğitimi, paideia dedikleri şey nasıldı? Ya da tiyatronun rolü neydi bu ortamda?
Çok önemli bir nokta, bu adamlar boşlukta yaşamadılar sonuçta. Paideia yani eğitim, Homeros'un savaşçı ideallerinden, sofistlerle birlikte daha demokratik toplumun ihtiyaçlarına, özellikle retoriğe doğru evrildi. Beden eğitimi, müzik, şiir, özellikle Homeros çok önemliydi. Rekabet ruhu, agon hayatın her alanındaydı.
Tiyatro peki, sadece eğlence miydi?
Hayır, hayır, tiyatro çok önemli bir kamusal eğitim aracıydı aynı zamanda. Aeschylus, Sofokles, Euripides gibi tragedya yazarları, adalet, kader, tanrı-insan ilişkisi, ahlaki ikilemler gibi derin felsefi konuları sahneye taşıyıp vatandaşı düşünmeye zorluyordu. Aristofanes'in komedyaları da politikacıları, filozofları, Sokrates dahil tiye alarak eleştirel bir alan açıyordu. Bütün bunlar felsefenin doğup geliştiği o zengin entelektüel ve kültürel ortamın parçalarıydı.
Gerçekten de İyonya kıyılarından başlayıp Atina'nın zirvelerine uzanan baş döndürücü bir düşünsel yolculuk oldu bu. Bugün mitolojiden akla, evrenin kökeninden insanın doğasına ve iyi yaşama uzanan bu zengin mirası birlikte şöyle bir gözden geçirdik.
Hı hı.
Thales'in suyuyla başlayan o arka arayışı, Pitagoras'ın sayılarına, Herakleitos'un sürekli akışına, Parmenides'in sarsılmaz varlığına, sonra Empedokles ve Anaksagoras'ın çoğulcu çabalarına, atomcuların maddeci açıklamalarına, sofistlerin göreceliliğine, Sokrates'in o ısrarlı sorgulamalarına, Platon'un idealarına ve nihayet Aristoteles'in o devasa sistemine ulaştık.
Bu yolculuk bize şunu gösterdi aslında. Felsefe tarihi böyle dümdüz ilerleyen bir çizgi değil. Tam tersine birbiriyle sürekli konuşan, çatışan, diyalog kuran, birbirini eleştiren ama aynı zamanda birbirinden beslenen fikirlerin dinamik bir ağı.
Evet.
Varlık, bilgi, değişim, ruh, akıl, erdem, mutluluk, adalet, bugün hala kullandığımız, üzerine kafa yorduğumuz temel kavramların, temel soruların kökleri işte bu topraklarda, bu antik düşünürlerin zihinlerinde atıldı.
Ve bu sorular binlerce yıl geçmesine rağmen hala taptaze, hala bizimle.
Kesinlikle öyle. Varlık nedir? Bilgiyi nasıl elde ederiz? Ne kadar güvenebiliriz ona? İyi bir hayat nasıl yaşanır? Adil bir toplum nasıl kurulur? Bu sorular hala felsefenin, hatta hepimizin gündeminde. Belki de Umberto Eco'nun dediği gibi felsefenin hiç bitmemesinin, sürekli yeniden yapılmasının sebebi bu sorulara herkesi tatmin edecek tek bir nihai cevabın olmaması, değil mi?
Nedir peki?
Asıl neden belki de tam da bu soruları sormanın, cevap aramaya devam etmenin bizi insan yapan en temel şeylerden biri olması.
Peki sizce, dinleyenler için soralım. Antik Yunan'a yaptığımız bu yolculuktan sonra sizin zihninizde en çok hangi fikir, hangi soru kaldı? Üzerine düşünmeye değer doğrusu.